5 Kasım'da dünyayı ilgilendiren, dünyayı çok yakından ilgilendiren bir seçim var. Amerikan başkanlık seçimleri. Amerikan başkanlık seçimleri sadece Amerika için değil, dünyanın geleceği açısından da son derece önemli. Belki de hayati seçimlerden birini yapacak Amerikan halkı ve bu seçimde kimin ipi göğüsleyeceği konusunda hala bugün itibariyle bir belirsizlik hakim ne yazık ki. Donald Trump'ın bir puan kadar önde olduğu tahmin ediliyor ama Kamala Harris'in bu farkı kapatabileceği tahmin ediliyor. Önümüzde daha 4 gün var. 4 gün zarfında köprülerin altından çok sular akabilir ve her şey değişebilir. Ama iki adayın birbirinden farklı iki teması var. Donald Trump geldiğim takdirde dünyada savaşlara son vereceğim diyor. Rusya-Ukrayna savaşı başta olmak üzere, İsrail-Filistin savaşı, Lübnan savaşı olmak üzere hepsine son vereceğim. Dünyayı savaşsız bir şekilde yönetmeye çalışacağım diyor. Bu elbette bir seçim vaadi. Dolayısıyla tutulup tutulmayacağını bilmiyoruz. Ama biliyoruz ki bu herkesi etkileyecek. İşte bütün bunlar olurken acaba Türkiye nasıl etkilenecek ya da biz bunlardan nasıl etkileneceğiz diye soracağız. Bir uluslararası hukuk uzmanı konuğumuz var. Dorukhan Oğuz'la konuşacağız. Oguz Law Hukuk Bürosu kurucusu kendisi, Kaliforniya Barosu'na kayıtlı bir avukat aynı zamanda ve uluslararası pek çok davayı ve dosyayı yönetiyor. Dorukhan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey, nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz de iyisiniz umarım.
Teşekkür ediyorum davetiniz için. Ben de iyiyim.
Ne demek? Şimdi yaklaşık 12-13 dakika vaktimiz var. İyi kullanırsak her şeyi konuşabiliriz. Önce birkaç cümleyle kendinizden bahsedin. Ben işte sadece bir girizgah olarak Kaliforniya Barosu'na bağlı bir avukat olduğunuz, prestijli bir baro, buraya bağlı olduğunu söyledim. Bunun dışında hangi alanlarda daha çok faaliyet yürütüyorsunuz? Yani sizi bulanlar sizinle hangi konularda daha çok çalışıyor? Bu bir, iki. Amerikan başkanlık seçimleri bizi nasıl etkileyecek? Tabii tahmininiz varsa onu da bizimle paylaşırsanız sevinirim. Kesmemeye çalışacağım, dinleyeceğim. Buyurun.
Çok teşekkürler. Kaliforniya Barosu'na kayıtlı bir avukatım. Son 4 yıldan beri kendi hukuk büromuzu yönetiyoruz. San Francisco Bay Area'dayız. Başlıca göçmenlik hukuku, ticaret hukuku, şirketler hukuku ve yaralanma hukuku alanlarında çalışıyoruz. Burada yaklaşık 100 kişilik bir ekibimiz var. Sadece Kaliforniya eyaleti bazında değil aslında, Amerika'daki bütün eyaletlerdeki şirketlere ve göçmenlere yardımcı olabiliyoruz. Kimin kazanacağı konusuna gelince açıkçası gerçekten çok yakın bir yarış.
Evet.
Ben şahsi olarak ve etrafta gördüğüm kadarıyla Kaliforniya'da, San Francisco'da yaşayan, Harris'in kazanacağı kesin olan bir eyalette yaşayan birisi olarak açıkçası genel havanın diğer eyaletlerden insanlarla tanıdıklarımızla konuştuğumuzda da çok küçük bir oranla Trump'ın önde olduğunu hissediyorum.
Evet.
Dolayısıyla tabii sonuç bu mu olur bilmiyorum ama şu anki benim şahsi izlenimim açıkçası Trump'ın çok küçük bir oranla önde olmasından kaynaklı bu swing state dediğimiz belli eyaletlerde kimin seçileceğine bağlı kalmış bir seçimden bahsediyoruz. O eyaletlerde de Trump'ın biraz önde olduğunu gözlemliyoruz.
Evet. Peki diyelim ki Trump seçildi. Ne olacak dünyada ve Türkiye için açısından soruyorum. Ya, kazanamadı ve Kamala Harris seçildi. Ne olur? Böyle bir denklemi karşılıklı oturtalım. Yani işte bilinmeyenleri yan yana koyarak denklemin karşı tarafında hesaplamış olalım.
Teşekkürler. Aslında biraz geçmişe bakarak geleceği öngörebiliyoruz. Önceden bir Trump dönemi vardı.
Tabii.
Şimdi ilk defa kadın başkan seçilme ihtimali var. Kamala Harris. O da Biden'ın yerine geldi biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi Trump döneminde ne olduğuya bakarsak aslında önümüzde Türkiye açısından ne olacağını görebiliriz diyebiliriz. Trump döneminde ticari faaliyetler en azından Biden dönemine göre çok daha fazla değildi. Çok daha düşüktü hatta. Trump'ın son 3 senedeki ticaret hacmi 64 milyar dolarken Türkiye ile Biden döneminde bu 90 milyar dolarlara kadar arttı. Yani arada yaklaşık 20 milyar dolar kadar bir fark var ki bu çok ciddi bir miktar. Ve Trump döneminde aslında bazı diplomatik krizler de yaşadık biz Amerika'yla. Bunların başında hatırlarsınız Brunson olayı vardı, Rahip Brunson ve Türkiye-Amerika ilişkilerinde ilk defa bir konsoloslukların ve büyükelçiliklerin kapatıldığını gördük.
Tabii. Ya.
Tabii Türk yatırımcılarının, iş adamlarının vize alamamasına ve ticareti Amerika'ya getirememesine sebebiyet verecek gibi problemler yaşattı o dönemde. Çok ciddi bir gerilim oldu bundan önce ve biz Biden döneminde böyle bu tarz şeyler yaşanmadı. Ticaretin de arttığını gördük. Dolayısıyla Trump daha çok ne yapacağı bilinemeyen tarzda bir başkan olduğu için muhtemelen Kamala'nın gelmesiyle birazcık daha böyle öngörülebilir, daha stabilize, şu andaki ilişkiler gibi ilerleyen bir süreç beklediğimizi söyleyebiliriz.
Tabii Biden döneminde maalesef Türkiye ile yıldızları çok barışmadı. Yani Türkiye'nin yıldızları barışmadı ve yani bir defa mesela uzun bir Beyaz Saray ziyareti olmadı ama Donald Trump döneminde daha yakın ilişkiler vardı. Donald Trump daha pragmatist davranıyor ve Donald Trump'ın yeniden seçilmesi durumunda Türkiye'nin ilişkilerinin en azından kaldığı yerden bir tık yukarıda başlayabileceğini tahmin ediyoruz. Ve beklenti bu yönde tabii, bir temenni bu. Ben sanıyorum Kamala Harris Başkan Biden'ın yaptıklarını yapmayacaktır ve daha farklı bir başkan profili çizecektir. Eğer kazanırsa, bilmem katılır mısınız bu görüşe?
Şöyle, ben açıkçası çok benzer bir yönetim şekli olacağını düşünüyorum. Çünkü sonuçta Biden yönetimindeydi kendisi de Kamala Harris de ve ben bir nevi hani bunu birlikte yönettiklerini benim iddiam değil tabii ki bu herkesin düşüncesi bu şekilde. Evet, dediğiniz o sıcak ilişki aslında Biden döneminde çok kurulmadı. O arada belli bir soğuk mesafe vardı iki ülke başkanları arasında. Ben bunun açıkçası Trump'ın o dönemki yakın gözüküp uyguladığı ambargolar ya da bu konsolosluk kapatılması gibi sert müdahalelerine göre daha tercih edeceğim bir yönetim anlayışı olur. Çünkü en azından Biden'la veya şu an gelirse Kamala'da birazcık daha yönetimin Türkiye'ye karşı ne gibi şeyler yapabileceğini sezebiliyorsunuz, öngörebiliyorsunuz. Türkiye açısından konuşuyorum. Ben ama bu ilişkilerin ilerletilme noktasında az önce söylediğim gibi uçak konularında, F-35, F-16 konularında daha iyi ilerleme olacağını öngörüyorum. Ki az önce siz de belirttiniz. Trump'ın bu savaşları bitireceğim tarafından belki uçakların satışını da engelleme durumları olabileceğini düşünüyorum.
Evet. Peki son olarak size yapılan, yani sizin müşteri portföyünüzle ilgili olarak daha çok hangi davaları alıyorsunuz? Hangi tür dosyalar üzerinde çalışıyorsunuz? Son 2,5-3 dakikamız.
Tabii ki biz burada büyük, orta ve küçük şirketlerin burada şirket kuruluşlarından yatırım süreçlerine ve burada bu şirketlerin belli bir noktaya geldikten sonra bunların satımına kadar bütün işlemlerde yardımcı oluyoruz.
Evet.
Tabii bu şirketlerin bazen Türkiye'den yöneticileri, sahipleri, çalışanları oluyor. Biz bu sahipleri, yöneticileri ve çalışanların Amerika'ya gelmesi noktasında da göçmenlik açısından yardımcı oluyoruz şirketlere.
Evet. Peki, çok teşekkürler. Dorukhan Oğuz'la konuştuk. Oguz Law Hukuk Bürosu kurucusu. Böylece ana haberin sonuna geldik. Birazdan son seansta tekrar karşınızdayız.